Eroberung dieses Feldes geht's weiter in Richtung
Geldiniz Rakım.
Mustafa.
Çok memnun olduk.
Vielen Dank für die Einladung, lieber Mustafa. Wir kommen gerne nach Osmangazi.
Teşekkürler davetiniz için. Biz memnuniyetle geldik.
Das ist ein Teil unserer Heimat geworden.
Burası da bizim bir vatanımız gibi oldu.
Çok sağ olun.
Und äh, wir freuen uns auf die Stunden und Gespräche mit dir und deinem Team.
Gelecek saatlerde sizinle beraber olmaktan mutluluk duyarız.
Osmangazi Belediyesi olarak bizler de e, burada çalışmalarımıza e, baktığımızda şehrimizi yenileme, hem tarihi dokuyu, hem yeni şehrin inşası, hem de tabii günlük ihtiyaçlarımız, temizlik, park bahçe çalışmalarında e, en iyi çalışmalar yapan bir belediyeyiz. Yapmış olduğumuz çalışmalar e, tabii ki Bursa merkezi olduğu için tüm Bursa'ya yansır. Bu müzemiz iki bin on dokuzda açıldı. Bugüne kadar iki yıllık pandemi kesintisine rağmen bir buçuk milyondan fazla ziyaretçi geldi. yüz otuz altı ülkeden de insan Bursa'ya, buraya gelmiş oldu. Biraz sonra e, bu on yılın e, anısına fidan dikimi gerçekleştireceğiz. E, dikeceğimiz fidan da e, bizim e, Bursa'nın sembollerinden sayılan e, Erguvan fidan ağacını dikmiş olacağız. üç yıldır e, festivalden öte e, bu fidan dikim e, olarak Nisan ayında e, ciddi çalışmalar yapıyoruz. üç yıl önce e, iki yüz elli fidanla başladık. Ondan sonraki yıl e, altı yüz fidan, geçen yılda yedi yüz elli e, erguvan fidanını e, Osman Gazi'de toprakla buluşturduk.
Die Stadtregierung äh, Regierungen haben äh, diese
Çok daha etkin bir şekilde tüm parklarımızda e, erguvan ağacını ve Bursa'nın sembolü Doğu Çınarı'nı e, dikiyoruz. E, biraz sonra sizlere de fidanı dikerken hem e, erguvan fidanını e, hem de tohumlarından vereceğiz ki tohumları da belediyemiz e, yeni e, kurmuş olduğu bir birim olan Ekoloji Yaşam Merkezi ile e, ata tohumlarını e, geliştiriyor, üretiyor. Yani hem ağaç olarak hem domates, salatalık, biber bu tür sebzelerde. On yıllık süreçte olduğu gibi çok daha uzun soluklu olsun, ileriye doğru sağlam köklü e, adımlar, projeler gelişsin.
Was sind da zehn Jahre Osmangazi Lahn-Dill Partnerschaft?
Bunun yanında on senelik kardeşlik nedir ki?
Eine Sekunde der Geschichte.
Tarihin bir saniyesine bedel.
Aber wir pflanzen heute einen Baum.
Bugün yalnız beraber bir ağaç ekeceğiz, bir fidan ekeceğiz.
Und Bäume haben an sich die Aufgabe, alt zu werden.
Ve ağaçların e, yaşlanması beklenir.
Sehr alt.
Çok yaşlanması beklenir.
Und das wünsche ich der Partnerschaft zwischen Lahn-Dill und Osman Gazi,
Ve bunu ben Osman Gazi ile Lahn-Dill bölgemiz için de umuyorum.
dass sie sehr lange währt.
Tarihçe uzun kalmaları dileğiyle.
Wir kommen aus Ländern mit unterschiedlichen Kulturen.
Biz iki e, çeşitli e, kültürlü olan ülkelerden karşı karşıyayız.
Aber das muss nicht trennen, das kann auch verbinden.
Bu insanları ayırma değil, birleştirme için de önemli bir şeydir.
Das gelingt aber nur, wenn man sich kennen und schätzen lernt.
Bu tabii insanlar birbirini tanırsa daha başarılı oluyor. Değer verse daha başarılı oluyor.
Mit äh, einem Grund, mit Osman Gazi in eine Partnerschaft zu gehen,
Osman Gazi ile böyle bir birlik oluşturmanın sebeplerinden biri,
war auch der Respekt vor den vielen türkischstämmigen Menschen, die im Lahn-Dill-Kreis leben.
bizim bölgemizde yaşayan Türk kökenli insanlara karşı saygımızdan dolayı.
Und ich glaube, diese Partnerschaften auf kommunaler Ebene, fernab der großen Politik,
E, yerel alandaki olan bu birliktelik, e, beraber çalışmamız için, beraber oluşmamız için önemli bir unsur taşıyabilir.
Derneklerin veya belediyenin faaliyetleri.
neunzehn Aktivitäten veranstaltet. Also nicht nur jetzt der Besuch.
in einem Quartier.
Ben geçen geldiğimde de Osman Gazi'nin imari ve mimari durumundan çok etkilendim. Şehirlemesi, yenilemesi olayından çok etkilendim.
Ich habe
Ömer girme.
Abi arkadan çıkar mısın?
He? Şuralara şey yaptık, oturdu. Ağaçta oturdu. Taşmaya lüzum yok ya. Evet. Evet. En sevilen ile gidecek bu ağaç. Erguvan tohumu, bu da Doğu çınarı tohumu. Bu bizim İngiltere'de olan e, çınardan. Bunlar hepsi e, Bursa'nın orijinal e, geleneksel tohumu.
Das sind zwei verschiedene.
Bu tohumlar da bizim üretmiş olduğumuz e, domates, biber, e, salatalık, e, ata tohumu.
Genau, das sind die Gemüsesamen dann, die also auch hier vorkommen. Evet, e, başkan diyor biz bunu diyor o zaman bizim bir belediye binanın önüne diyor ekelim.
Bundan üç tane e, erguvan, iki tane de çınar göndereceğiz.
Hiervon äh, wird drei Stück und zwei Zimmer bauen.
Bunları sembolik bir yere dikeriz inşallah. Aynı burada olduğu gibi orada büyüsünler.
Und dann äh, wünscht er sich, dass die auch da dann groß werden.
Und einen Oktober an der Theodor-Heuss-Schule, der Neubau einer Schule.
Ha, bir tanesi de biz okulun önüne koy. Yeni bir okul yaptık, onun önüne dikmek istiyoruz.
Nereye uygun görüyorsanız.
Wo wir
Tarafı dinlemen lazım. Gene yamuk oldu.